Arkadaşlar Free Fire Max'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten yine efsane bir video ile karşınızdayım. Ama arkadaşlar bugünkü videoda gerçekten biraz üzgünüm abi. Biliyorsunuz gençler, benim normalde burada iki yüz bin tane elmasım vardı. Normalde arkadaşlar bu elmasları ben gelip buradan parayla almamıştım abi. Onu sizlere söyleyeyim gençler. Hani böyle bir bank sonucu bana böyle bir iki yüz bin elmas gelmişti. Ben de bunu Free Fire Max'e bildirdim gençler ve elmaslarımı <laughs> tekrardan geri çektiler. Yemin ederim şu anda var ya iki yüz bin <laughs> elmastan sadece yirmi beş tane elmasım kaldı. Diğer elmaslarım kayboldu gitti abi. Yemin ediyorum elmaslarım gitti. O zaman arkadaşlar gerçekten üzgünken bir yer şöyle Free Fire Max'e girelim abi. Adamların içinden geçenzi yapalım. Lafı fazla uzatmadan direkt oyuna girdim arkadaşlar. Bugün de gerçekten güzel bir şekilde yargı dağıtacağız diye düşünüyorum. Yine her zaman olduğu gibi tek başıma yargı dağıtmak için arkadaşlar Shipyard'a atladım. Bakalım Shipyard'da güzel silahlar bulabilecek miyiz? Bu arada ben bu bölgeyi ilk defa atlıyorum herhalde. Yani bu bölgeyi çok fazla tanımıyorum ama sağdan soldan bir dakika iki tane adam geliyor gibi. Oğlum adamın biri direkt önümde ha. Yemin ediyorum direkt önümde. Kardeşim sen o silahı almadan ben seni alacağım. Ronaldo Gankeyton var bende. Senin var mı lan Ronaldo? Oğlum adam arkamda beyler. Adam arkamda. Adam arkamda görüyorum. Görüyorum kardeşim, gel buraya, gel gel. Kardeşim, kardeşim sen yanlış yere atladın bak. Bak oy A V M de geldi. Tamam abi, bu saatten sonra artık beni kimse <laughs> durduramayacak gençler. Yalnız şunu atıp bir tane arca panesi alak kendimize. Şöyle sağlık kitlerini falan da hızlı bir şekilde toplamam lazım arkadaşlar. Sağdan soldan bize sıkarlarsa yemin ederim kafamıza tek atarlar. Bak bak vallahi tek atarlar. Bu arada bu silah desenini çıkardım ya abi. O silahı bulursam mükemmel olacak, onu göstermek istiyorum oyun içinde. Oy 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 oy, siz nereye gidiyorsunuz lan? Kardeşim giderken benden izin aldınız mı? Giderken benden Allah belanı vermesin. İzin alman gerekiyordu kanka. İzin al. Sen arabaya mı bineceksin? Oğlum o arabayı binmek binmek öyle bedava değil reis. <laughs> Vallahi arkadaşlar güzel bir şekilde üç kilimizi aldık bile. Lan dur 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 dur. Dur Allah'ın cezası dur sen. Sen sen bana mı sıkıyorsun lan? Sen bana sıkarsan kafanı yersin kardeşim. Ben burada şey yapıyorum, ekran donuyor diye gidip düzeltmeye çalışıyorum. Manyak gelmiş bana sıkıyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ama bana sıkarsa son ölüm kardeşim. Şöyle canımızı güzelce tazeleyek. Oğlum ödümü kopardı. Yemin ediyorum ödümü kopardı ya. Vallahi billahi bir ara dedim ki herhalde adam bizi alacak. Nane yiyoruz oğlum dedim. Adama mekanı teslim edeceğiz dedim ama arkadaşlar biz de öyle kolay kolay mekanı teslim etme olmaz kardeş. Burada ne varmış abi? Biz bunu aldık mı? Oo, ar cephanesi severiz. Severiz agacım. Yalnız benim şeyi lazım ya. Biraz şu şeyi var ya arkadaşlar, sarı doluyor ya. Ondan da lazım. Epimiz çok fazla yok gibi. Yalnız aha gördüm. Oğlum bak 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 bak. Bana bedavadan şuradan gülümseyen bir tane sandık var. Şimdi ben ona gidip içindeki her şeyi alır mıyım almaz mıyım? İçinden bile geçerim oğlum lan. <laughs> Oh var ya, daha fazla bir şey istesem gelmez oyunda, yemin ederim. Mantarı da buldum gençler. Mantarı da şöyle alalım abi. yüz yirmi dokuza kadar çıktı. Burayı toplamışlar lan galiba. Aynen aynen burayı toplamışlar. Ama onu toplayan adamı bulmam lazım o zaman. Aha kardeşim sen nereye gidiyorsun? Sen bir dakika dur dur dur. Şşt, gitme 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 dur dur. Oğlum ne zıplıyorsun? Lan zıplama. Lan kafana vururum senin ya. Allah Allah. Arkadaşlar bana kafa avcısı derler de. Yalnız adam da benim içimden <laughs> geçiyordu ufaktan abi. Oy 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 oy. Kanka sen neler yapmışsın lan böyle. Şurada hemen hızlıca bir can tazeleyelim gençler. Sağdan soldan yemin ediyorum tek yemek istemiyorum. Reis canı şöyle iyice bir fulle. Oğlum benim kafalı kölmüş la. Gidip bir tane şey alalım bari şuradan gençler. Kafalı da şuradan güzel bir şekilde aldık mı abi? Ondan sonra gideceğiz şeye doğru. Neresiydi lan? Peak'e doğru. Peak'e. Orada böyle adamlar yargı falan dağıtıyormuş. <laughs> Beni görene kadar dağıtırsınız kardeşim. Beni gördükten sonra zaten dağıtmayacağınızı hepiniz biliyorsunuz. Neyse gençler buradan iki tane alalım. Oğlum oha lan. Bende hayvan gibi şey varmış aga. <laughs> Alan yetersiz diyor. Nasıl alan yetersiz? He, bir tane de o zaman çanta alalım reis. Alan yetersiz falan deme oğlum bana. Bir tane de dört x ver babaya. Vallahi iki tane şeyim kaldı. Onunla da arkadaşlar buradan cephane almak istiyorum abi. Şu an elimdeki silah güzel gibi geldi bana. İnşallah güzel silah kullanıyorumdur. Yani bu silahın çok da şeyini bilmiyorum yani. İlk defa bu silah kullanıyor. Ama sabahtan beri bak beş kill aldım. Yemin ediyorum adamların içinden geçtik lan, güzel. Arabamızı da aldık. P ikiye doğru yardırıyoruz kardeşim. Uçak sen bir tane şuraya loot atar mısın dedim. Vallahi attı. Yemin ediyorum arkadaşlar tam önüme. Önüme düştü kardeşim, bir dakika gördüm seni. Gördüm, gel buraya gel. Oğlum hayır onu alamaz. Ya abi onu alamazsın. Arkadaşlar bak benim malımı çalacak. Benim malımı çalacaksın oğlum sen ha. Sen benim malımı çalacaksın ha. Sen, sen bir A V M'yi hak ettin reis. Reis sen, sen bir A V M'yi hak ettin. Gel oğlum dur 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 öyle değil bak. Bak bak şöyle kardeşim, bak şöyle gördün mü? Yani arkadaşlar gidip benim bulutumu çalacak adam anasının karnından daha doğmadı. Eğer doğduysa söyleyin abi, benim de haberim olsun. Ben de ona göre yargı dağıtayım gençler. <laughs> Yalnız iki vuruşta adamı indirdim lan. Vallahi Allah sen sen kimsin lan? Lan oğlum beni beni mi ezeceksin lan sen? Gel bakayım gel gel gel. Büyük arabaya binmiş, kamyona binmiş. Kendini kamyoncu falan zannediyor herhalde. Kardeşim o kamyonu alabilir miyim? O kamyonu da alacağım senden. Oğlum ölmüyor lan. beş yüz canlı adam gelmiş. Yemin ediyorum adam beş milyar canı vardı lan. Vallahi ölümü de hemen hızlı bir şekilde alak gençler. Oğlum bu ne lan? Aa benim pompake geldi. Ama kanka dur, ben şu silahı sevdim. Pompakeyi sonra alırız reis. Arkadaşlar vallahi şu loot'u önce bir toplamam lazım da. Abi Groza varsa alırım dedim. Lan oğlum güzel silah yokmuş ki ya. Vallahi Groza olsaydı güzel bir şekilde alırdım da. Neyse biz de şu arabayı sürelim aga. <laughs> yedi kill lan, güzel aldık güzel. Allah sen nereye geliyor? Ana motor motor. <laughs> Kanka motor öyle bilinir mi ya Allah aşkına? Motora binmiş bir de üstüme manyak gibi koşuyor gençler ya. Ya vallahi bunlar var ya adamı çılgın eder, manyak eder ya. <laughs> Oğlum bu adamın kafasına da tek attım. Vallahi tek atma ustası olabilirim gençler. Benim de tek atma gizli özelliğim olabilir. Arada yapıyoruz böyle şeyler ya. Yalnız hocam sekiz kilo almışız bile. Aha sen nereye gidiyorsun? Kardeşim gel. Seni arabayla ezmeyeceğim oğlum. Seni de herkesi öldürdüğüm gibi silahla. Bak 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 oraya pusmuş. Oğlum sana bir A V M vurmam yok mu? Reis sana bir A V M vurmam. Reis, reis al kafanı. Allah olmadı olmadı olmadı. Dur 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 dur. Dur kanka kafanı göster. Oğlum kafanı göster kafanı. Sen beni görmüyorsun reis. Sen beni görmüyorsun. Allah. Oğlum vurdum, nasıl vurmadı lan? Vallahi vurdum. Yemin lan ara oğlum arabamı patlatma patlatma. Bak arabamı patlatıyor hala. Abi elimde bombam olsa kafasına vuracaktım da gençler bombam yok. Lan şuradan kafanı göster, tam vuracağım arkadaşlar. Bir gösterse kafasını. Şu an can basıyor. Bas bakayım kanka. Ben sana basacağım merak etme. La oğlum hadi bastın göster kafanı ya. Allah Allah. Bak beni bekletiyor. Arkadan adam gelecek beni öldürecek lan. Lan oğlum adam gelecek. Oğlum oradan sıkma gel kafanı göster. Kafanı tam şuraya koyacağım ben sana vuracağım. Abi ne kadar inatçı çıktın sen ya. Şöyle vuracağım kafana. yüz elli vurdum Allah. Allah bu kötüydü. Allah bu kötüydü. Abi ben bu adamı artık rushlarım. Yemin ediyorum bu saatten sonra korkanın çocuğu olmaz. Yoksa bu bir saat bizi burada bekletecek. Kit basacak. Bir şey basacak. Oğlum sen, sen babaya kandırma şansın var mı lan senin? Sen gelmezsen ben gelirim lan üstüne. Sen gelmezsen ben basarım şunu. Yalnız yanlış bastım beyler. Beyler çok yanlış bastım. Tamam güzel. Güzel abi sakin sakin. Sıkıntı yok sıkıntı yok. İçinden geçtik. Oğlum Ronaldo'nun yeteneğini boşa kullandık. Vallahi billahi. Boşa gitti. Yemin ediyorum boşa gitti ya. O ne lan? Aha. Bana mı atıyorsun kanka? Vallahi bana atmıyor gençler. Bana atsa onu da toplardım. Bu arada dokuz kilo olmuş bile. Harbiden bu saatten sonra artık birinci olmazsak kekoyuz abi. Ya yemin ediyorum şu saatten sonra artık birinciliği hak edelim abi. <laughs> Aha gördüm. Vallahi gördüm. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım senin kafana bir A V M atmam yok mu? Senin kafana gel gel gel. Oğlum bir tane A V M vuracağım. İki tane şey vuracağım bak. Bak iki tane. Allah adam geldi. Beyler adam özel drop atmış. Yalnız onun özel drop'u bize işler mi işlemez. Kır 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 kır. Özel drop değilmiş oğlum bu şeymiş lan. Ben niye buna özel drop dedim? <laughs> Manyaklık yemin ediyorum manyaklık. Oğlum bunun üstüne rushlamam yok mu? Allah bu benim üstüme rushlıyor lan dur. Dur baba. O geliyorsa biz de geri gidek. Ters taktik anasını satayım. Anasını satayım bu adam beni alır. Oğlum A V M çektim. A V M çektim ya. Allah belanı vermesin ya.